Başladı.
Çocuklarım merhaba, ben geri döndüm. Sağlık Bakanlığı ne yaptı bu kapsamda diyoruz. Şimdi kişilerin ne yaptı? Herkesin bedenen, ruhen ve sosyal yönden tam bir iyilik içinde olmasını sağlamak görevli arasında. Bu kapsamda bakalım Sağlık Bakanlığı neler yapıyormuş. Ay, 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 ay. Bunları yazmamıza gerek var mı ki? Yazmayalım, çok fazla. Evet, bu kapsamda bakanlık neler yapıyormuş bir bakalım. Halk sağlığını korumak, geliştirmek, hastalık risklerini azaltmak, önlemek. Bakın bakanlığın görevlerinin içinde o zaman bu kapsamda hangi görevleri var dersek, halk sağlığını korumak, geliştirmek, hastalık risklerini azaltmak ve önlemek. Mesela hocamın da ilgi alanına giriyor. Çocuklar dünyaya geldiğinde topuk kanı alınıyor. Değil mi hocam?
Evet. Biz okulda
Hangi hastalığı teşhis etmek için? Fenilketonuri için nedir? Çocuklar ileride bazı sorunlar yaşamasınlar diye bütün hastanelerde dünyaya gelen çocuklarda ne yapılıyor? Topuk kanı alınıyor ve bunlar tarama yapılıyor. Toplumun sağlığını korumak için yapılıyor bu işlem. Ne yapılıyor? Bu hastalıkta ilerlemesin, işte çocuklar hastalanmasın diye ne yapılıyor? Taramaları yapılıyor. Hastalık tespit edilen kişi çocuklar sürekli devlet tarafından takibe alınıyor. Sürekli kontrolleri yapılıyor hastanelerde. Ve sağlıklı yaşamaları sağlanıyor. Bu bir örnek diyoruz. Hastalık risklerini azaltmak ve önlemek. Mesela işte ne bileyim riskli neler olabilir? Bununla ilgili azalmasını sağlamak, aşı yaparak hastalığın azalmasını sağlayabilir. Sağlık Bakanlığımızın böyle çok güzel bir çalışması var. Yıllar önce çiçek aşısı yaptılar.
Ha, ben de diyecektim.
Evet. Ne yaptı? Ülkemizde çiçek hastalığını sonlandırdılar. Bundan 25-30 yıl önce artık ülkemizde kesinlikle çiçek hastalığı görülmüyor. Ta ki yeni geliyor mu bilmiyorum ama ne yapıldı? Seferberlik olarak aşılamalar düzenli yapıldı, yapıldı ve bu hastalığın önüne geçildi diyoruz. Ayrıca nedir? Teşhis, tedavi ve rehabilite edici sağlık hizmetlerini yürütmek. Teşhis neydi? Tanısı, ona göre tedavisi bu, ilaç tedavisi olabilir, cerrahi tedavi olabilir, buna benzer bir sürü veya daha sonra hayatını idame ettirmesi için de rehabilite edici sağlık hizmetlerini yürütmek diyoruz. Evet.
Uluslararası öneme haiz halk sağlığı risklerinin ülkeye girmesini önlemek. <clears throat> Ne yapıyoruz? Dışarıdan gelenleri de kontrol ediyoruz. Çünkü oradaki hastalıkların ülkemize girmesini ne yapıyor? Önlemek yine Sağlık Bakanlığı'nın görevleri arasında. İşte gümrüklerde buna benzer giriş çıkış olan her yerde ne var? Sağlık Bakanlığı'nın görevleri bulunuyor diyoruz. Sağlık eğitimi ve araştırma faaliyetlerini geliştirmek. Yani sağlık eğitimi vermek toplumlara, bununla ilgili faaliyetleri ne yapıyor? Araştırmayla ilgili faaliyetlerini de geliştirmesini sağlıyor diyoruz. Soru sormayınca canım sıkılıyor benim. <laughs> Soru derse soru sormayınca canım sıkılıyor. Ama şurayı bir bitirelim. Sağlık hizmetlerinde kullanılan ilaçlar, özel ürünler, ulusal ve uluslararası kontrole tabi maddeler, ilaç üretiminde kullanılan etken ve yardımcı maddeler, kozmetikler ve tıbbi cihazların güvenli ve kaliteli bir şekilde piyasada bulunmasını, halka ulaştırılmasını ve fiyatlarının belirlenmesini sağlamak. Çünkü fiyatlar biliyorsunuz o zaman ne yapacak? Herkes gelişigüzel bir fiyat koyacak. Ona ulaşmamız zorlaşacak. Onun için ne yapıyor? Bunların da kontrolünü sağlıyor. Yani ülkeye giren ilaçlar, ülkede üretilen ilaçlar, içinde kullanılan etken maddelerin insan sağlığına zararı var mı yok mu? Tıbbi cihazlar güvenli mi değil mi? Bunların kontrollerini ne yapıyor? Belirliyor diyoruz. Ayrıca insan gücünde ve maddi kaynaklarda tasarruf sağlamak ve verimi artırmak, sağlık insan gücüne ülke satında dengeli dağılımını da sağlamak. Şimdi ne yapıyor? Herkes istiyor ki büyük şehirlerde yaşayalım. O zaman olur mu? Anadolu'nun ücra köşelerine kadar sağlık hizmetlerinin gitmesini ne yapıyor? Sağlık Bakanlığı sağlıyor diyoruz. Suyum da bitmiş. Çocuklar pardon, su içmem lazım. Siz de su içiyorsunuz değil mi? Dersi dinlerken siz de su için. Sağlık derslerinde sağlık öğrenelim.
Evet, hatta yanlarına linç alsınlar, meyve alsınlar.
He?
Linç alsınlar, meyve alsınlar.
Aa, meyve de alsın diyor hocamız. Evet. Değil mi? Fruktozla tüketsinler diyor hocanız.
C vitamini bol bol alsınlar.
Bol bol C vitamini tüketin diyor hocanız. Evet.
Ayrıca insan gücünde ve maddi kaynaklarda tasarruf sağlamak, verimi arttırmak, sağlıklı insan gücünün ülke satığında yani dengeli dağılımı sağlamak dedik, bunu söylemiştik. Bütün paydaşlar arasında işbirliğini gerçekleştirmek suretiyle yurt satığında yani yurt genelinde eşit, kaliteli, verimli hizmet sunumunu sağlamak kimin göreviymiş? Sağlık Bakanlığı'nın görevleri arasında diyoruz. Kamu ve özel hukuk tüzel kişileriyle gerçek kişiler tarafından açılacak sağlık kuruluşlarının ülke genelinde planlanması ve yaygınlaştırması ile ilgili sağlık sistemini yönetmek ve politikalarını belirlemektir. Yani kişiler nedir? Hastane kurmak isteyebilir. Bunun standartlarını kim belirliyor? Sağlık Bakanlığı belirliyor. İhtiyaca göre onların kontrolünü yapıyor. Yönetimini ve politikalarını denetliyor diyoruz. Bakalım şimdi Sağlık Bakanlığı'nın hizmet birimleri diyelim. Nedir? Hizmet birimleri diyelim. Bunlar söylesinler, ben yazayım hocam.
Olur. Bakalım zaten.
Çocuklar, Sağlık Bakanlığı hizmet birimlerini siz söyleyin, ben yazayım buraya. Hadi. Biraz böyle siz de orada oturmaktan sıkılmazsınız.
Acil sağlık hizmetleri dedi Ece Tiryaki. Traki.
Evet. Acil
Volkan, ay dur, çok hızlı geliyorsunuz, yavaş.
sağlık.
<laughs>
Hızlı gelmeyin, yavaş gelin, öyle yok. Dur hocanız yazamam.
Sağlık Araştırmaları Genel Müdürlüğü dedi Volkan. Hukuk Müşavirliği dedi Açelya.
Ama çok hızlısınız. Ben nasıl yetiştireceğim? Hocanız yaşlı ona göre. Öyle geliyorsunuz. Açelya ne dedin? Evet.
Volkan Sağlık Araştırma Genel Müdürlüğü dedi.
Sağlık
Açelya
Hizmetleri Genel Müdürlüğü.
Hukuk Müşavirliği Açelya.
Açelya teşekkür ederim. Hukuk Müşavirliği. Güzel. Başka?
Bir dakika. Sağlık Hizmetleri Şeyma Erdem, Denetim Hizmetleri Ece Traki, Özel Kalem Müdürlüğü,
Evet.
Sağlığın Geliştirilmesi Genel Müdürlüğü,
Çocuklar bu şemayı çizin.
Denetim Hizmetleri Başkanlığı,
Bakayım ben burada. Şimdi bağlı kuruluşlara
Kanser Erken Teşhis, Strateji Geliştirme, Dış İlişkiler ve Avrupa Birliği.
Şimdi biz aslında şu şemayı çizmemiz lazım buraya. Nedir? Şemayı çizmeden Sağlık Bakanlığı teşkilat şeması var. Gördünüz mü burada? Bunu da mutlaka çizin. Sağlık Hizmetleri birimleri neymiş? Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Sağlığın Geliştirilmesi Genel Müdürlüğü, Sağlık Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü, Sağlık Araştırmaları Genel Müdürlüğü var. Başka Sağlık Yatırımları Genel Müdürlüğü değil mi? Bir de yatırımlarla ilgili, parayla ilgili konularda. Dış İlişkiler ve Avrupa Birliği Genel Müdürlüğü, değil mi? Avrupa'daki sağlık sistemleriyle entegre olması, onları takip etmek açısından. Hukuk müşavirliği biliyorsunuz. Hukukla ilgili bir sürü sorun olabilir. Bakanlığın neyi bulunuyor? Hukuk müşavirliği, Denetim Hizmetleri Başkanlığı, Strateji Geliştirme Bakanlığı, Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Özel Kalem Müdürlüğü diye ne yaptık? Bölümlere ayırdık.
Çizdiği yer sayfa kaç?
Benimle aynı mı kitabınız? Sayfa bende 29, şu. Ben bunun ana birimlerini yazayım, gerisini siz kendiniz öğrenin. Tamam mı çocuklar? Teşkilat şeması diyelim. Artık yoruldum ben ders fazla gelecek bana. Şöyle bakalım. Başta ne var ortada? Bakan. Bakanın hemen neyi var? Bakan yardımcısı. En başında kim bulunuyor? Bakan, bakan yardımcısı, bakanlık müşavirleri. Şimdi bakanın hemen altında müsteşarlık kaldırılmadı mı? Bakan yardımcısı, müsteşarlıklarda 30 kişi herhalde. Şeyde müsteşar ve 5 yardımcısı. Ne bulunuyormuş? Müsteşar. Yani bakandan sonra şimdi bakan yardımcısı kondu. Eskiden müsteşar gelirdi. Şimdi kim geliyor? Bakan yardımcısı. 2000 neydi? 11'de kanun değiştirilmişti. Şimdi bakan yardımcısı, bakanlık müşavirleri, sonra müsteşar geliyor ve 5 yardımcısı var.
Hocam sen biraz devam etsen ben çıksam.
Olur. Çizeyim mi onları?
Şurada şey yaz, bağlı kuruluşlar hizmet birimleri kurulları yaz. Sana zahmet ben. Başım ağrıyor. Çocuklar ben bir iki dakika çıkıyorum, hocanız devam edecek. Siz şöyle şunları yazın. Tamam. Ben geliyorum birkaç dakika.
Selam. Şimdi şuradan devam edelim o zaman. Müsteşar ve beş yardımcısı dedik. Şu. Tamam. Buradan tek tek. Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Kısaltılmış şekilde yazıyorum. Sizin zaten kitabınızda var ya, oradan yazarsınız. Sağlık Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü. Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Genel Müdürlüğü. Sağlığın Geliştirilmesi Genel Müdürlüğü. Sağlık Araştırmaları Genel Müdürlüğü var. Yönetim Hizmetleri, Dış İlişkiler ve Avrupa Birliği, Sağlık Yatırımları Genel Müdürlüğü.
Teşekkür ederim. Evet, hocamız iyi devam ediyor. Devam etsin.
<laughs> Sattım dersleri.
Hocamız güzel devam ediyor. Devam etsin artık.
Tamam. Şunları farklı kalemlerle yazalım. Ben şuraya sıkıştırayım geri kalan kısmını.
Şey hocam, kırmızı vereyim. Hocamız da çalıştırın değil mi?
Tamam.
Artık bundan sonra genç hocamız.
Yönetim Hizmetleri Başkanlığı, Strateji Geliştirme,
Teşekkür ederim hocam.
bir şey değil. Şeyma'yla Ece'nin yerini mi aldım şimdi?
Evet. Şeyma ile Ecem'in yerini aldın ya.
Hukuk Müşavirliği, Özel Kalem Müdürlüğü.
Çok aşağı hocam, görmezler.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Şimdi burası buraya ait. Nerede kalem? Şunları da şöyle yazalım kırmızıyla.
Görüyorsunuz çocuklar, Şeyma'yla işte Ece olmayınca, Miray olmayınca hocamızı çalıştıralım dedik.
Sağlık Politikaları Kurulu, Sağlık Meslekleri Kurulu, Yüksek Sağlık Şurası, Tıpta Uzmanlık Kurulu. Şimdi şurayı şöyle ayıralım. Şu kısım şuraya ait, orası oraya ait.
Evet.
Bir de siyah kalem var zannediyorum.
Var var hocam, gel. Siyah kalemimiz de var.
Var mı?
Hocamız coştu. Artık tamam. Yaz.
Bunu da şöyle yapalım. Karışmasın.
Evet.
İl teşkilatları var. Türk Halk Sağlığı Kurumu.
Ver ben yazayım hocam istiyorsan. Yorulursan yorulma.
Bitti zaten.
Heh.
Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu.
İnşallah. Hocam.
İnşallah.
Allah
İnşallah. Baba çok isterim.
Git tabii. Hak ediyorsun.
İl teşkilatları dedik şuradan tekrar yine. Türkiye Kamu Hastaneleri Kurumu. Bunu çok duyarsınız zaten.
Evet, Türkiye Kamu Hastaneleri. Bunlar da illerdeki neyi şey yapıyor, takip ediyor, hastaneleri kontrol altında birlikte çalışmalarını sağlıyor, koordine ediyorlar.
Türkiye Hudut ve Sahiller Sağlık Genel Müdürlüğü.
Evet, çok teşekkür ederim hocam.
Buyurunuz.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çocuklar siz şuraları ne yapın? Sağlık Bakanlığı'nın teşkilat şemasına baktınız. Önce ne yapıyordu? Ortada neyimiz var? Bakan. Özellikle bakanı ne yapalım? Şöyle kırmızı içine alalım, değil mi? Bakana bağlı olarak bakan yardımcısı var. Daha sonra bakanlık müşavirleri var diyoruz. Onların sayısı 30. Alt tarafta da hemen ne bulunuyor demiştik? Müsteşar ve 5 yardımcısı bulunuyor dedik. Evet.
Hocam iyi misiniz diye sormuşlar.
Biraz iyiyim. Çok tansiyonum arada bir geliyor. O yüzden kendimi kötü hissettim. Azıcık su falan vurdum yüzüme. İyiyim şimdi.
Biraz fazla ayakta kalınca da yoruluyor, hareket ediyor herhalde. Evet. Bunları ne yaptık? Buna bağlı kuruluşlara baktık. Müsteşar ve 5 yardımcısından sonra ne yaptık? Bunlar bağlı kuruluşlar dedik, ayrılıyor ve ne demiştik? Kurullar dedik. Bunlar Sağlık Politikaları Kurulu, Sağlık Mesleki Kurulları, Yüksek Sağlık Şurası. Bu şuralar toplandığı zaman arkadaşlar Sağlık Bakanlığı'nın ileride yapmasını istediği konularla ilgili ne yapar? Rapor düzenlerler. Toplanırlar, birkaç gün sürer. Oradan çıkan kararlar bakanlığa bildirilir. Bakanlık da hani bu topluma sunacağı hizmette yenilikleri şuranın gönderdiği önerileri göz ardı etmez diyoruz. Evet, ayrıca Tıpta Uzmanlık Kurulu. Neymiş? Tıpta Uzmanlık Kurulu diye. <laughs> Evet. İl teşkilatları diyoruz. Bir de nedir? Bunlar Halk Sağlığı Kurumu, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu. Bunlar da Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak, bağlı kuruluşlar olarak çalışıyorlar. İl teşkilatlarına bakalım. Bitiyor mu? O kadar çok mu hocam? Erken bitirelim lütfen. Hastayım diye. Biraz erken bitiririz. Evet. Ayrıca ne dedik? İl teşkilatlarına bakalım. Türkiye Kamu Hastaneleri Kurumu, bir de Türkiye Hudut ve Sahiller Genel Müdürlüğü. Ben biraz önce de bahsetmiştim. Nedir? Hudutlarımızdan yani sınırlarımızdan gelişi güzel hastalıklar gelmesin, gelen herhangi bir şeyle karşılaşılmasın diye mutlaka dedim Sağlık Bakanlığı'nın görevleri bulunur. Sahillerde ve hudutlarda yani sınır kapılarımızda bunların geçişlerine izin verilmez ya da şimdi havalanları da var, değil mi? Buralardan geçişlere izin verilmiyor. Şimdi bugün bakalım Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü diyelim. Bunun görevleri neymiş arkadaşlar? Sağlık Hizmetlerinin Genel Müdürü'nün görevleri her türlü koruyucu, teşhis, tedavi, rehabilite edici sağlık hizmetleri planlama, teknik düzenleme yapmak, standartlarını belirleme ve bu hizmetler ile hizmet sunucularını sınıflandırma, bununla ilgili iş ve işlem yaptırma. Şimdi nedir? Mesela sizin görevlerinizi, doktorun görev tanımını, hangi hastanede ne kadar neye ihtiyaç var, bunlara bağlı görevler, hangi kişiler görevlendirilebilir? Bunlarla ilgili tanımları ne yapıyor? Planlamayı yapıyor diyoruz. Ayrıca organ ve doku transplantasyonu. Transplantasyon nedir? Hadi değişiklik yapalım.
Değil mi hocam? Şu soruyu cevaplayın çocuklar. Transplantasyon nedir?
Duymuşsunuzdur yani %100. Özellikle özel hastaneler içerisinde bununla ilgilenen bir tane hastane var.
Var. Transplantasyon nedir? Hı?
Yazar lütfen.
Dur, yazarlar benim çocuklarım hocam. Şimdi organ ve doku nakli, kan ve kan ürünleri, diyaliz, üremeye yardımcı tedavi, evde sağlık, yanık, yoğun bakım gibi özellikle planlama gerektiren, sağlık hizmetlerini planlama ve bu hizmetleri sunan kurum ve kuruluşlar arasında koordinasyonu sağlama. Sağlık hizmeti.
Elif Naz şey dedi, bir donörden alınan organ Ece nakil dedi. Şeyma donörden alınan organın ihtiyaç sahibi hastaya nakil edilmesi dedi.
Oh, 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 oh. Nasıl güzel cevaplar.
Elif Naz hastaya nakil edilmesi dedi.
1. Elif Naz. 2. Ece.
Ece, Şeyma,
3. Şeyma. 4.
4 yok.
4 yok. 1, 2, 3. 4 nerede? Bu neymiş? Transplantasyon organ nakli demek. Organ, doku neyse organ nakli diyelim. Ne demekmiş? Transplantasyon organ nakli demek. Bazı çocuklar hemen cevaplamışlar. Volkan neredesin?
<laughs> Efecan diyor ki Ece beni temsil ediyor zaten onun için yazmadım diyor. <laughs>
<laughs> Efecan çok hoşsun.
Volkan buradayım diyor.
Ece seni mi temsil ediyor? Öyle yok dünya. <laughs>
İkiniz ayrı yerde misiniz Efe?
Hayır değiller.
Ece de öyle diyor. Efe'nin yerine ben yazdım diyor.
Efe yerine Efe'yi korur, kollar arkadaşları çok güzel. Tamam çocuklar. Ne yapıyormuş? Az mı kaldı hocam süre?
4 dakika var.
2-3 dakika önce, 2 dakika önce bitiririz başım ağrımasın diye. Çünkü daha o bir dersimde var. Evet, ne dedik? Kamu ve özel hukuk tüzel kişileriyle gerçek kişilere ait sağlık kurum ve kuruluşlarına izin verme, ruhsatlandırma, bu izin ve ruhsatların gerektiğinde süreli veya süresiz iptal etme. Bunu da daha önce söyledik. Özel sektörde, kamuda nedir? Hastane kurulması değil mi? Onun ruhsatını vermek. Bu işler neredeymiş? Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yaptığı işler arasında yer alıyor. Ayrıca sağlık hizmetlerinin ücret tarifelerini belirlemek veya tasdik etmek. Değil mi? Hasta hakları ile hasta çalışan güvenliğe yönelik düzenleme yapma. Biz hasta haklarını nedir görmüştük. Evet, hasta hakları günü hangi gündür? Ülkemizde hasta hakları günü ne zamandır? Bu soruyu gönderelim değil mi? Sınavda soracağım demiştim bunları.
Hı? Hasta Hakları Günü var. O günü söylesinler bana. Şimdi gelir cevaplar.
26 Ekim dedi Şeyma, Volkan 26 Ekim dedi, Açelya 26 Ekim dedi, Elif Naz, Serkan ikisi de 26 Ekim dedi.
Şeyma, Volkan, Açelya. Evet. Aferin size. Nedir? 26 Ekim. Unutmamışlar hocam. Gurur duydum sizinle gerçekten. Hasta Hakları Günü.
Hemşireler Günü mesela.
O 12 Mayıs hocam. Hemşireler Günü ama Ebeler Günü bilmiyorum ben. 8 Kasım'da radyoloji günü, onu da biliyorum. Sizin gününüz ne zaman?
Valla bakmam lazım, ben de bilmiyorum.
Tamam.
Hemşireler Günü biliyorum ama Ebeler Günü'nü bilmiyorum.
Evet, 26 Ekim neymiş? Hasta Hakları Günü diyoruz. Evet, bunlar planlama, koordinasyon, değil mi? Alternatif tıpların düzenlenmesi, geleneksel tamamlayıcı alternatif tıp uygulamaları ile ilgili. Mesela neydi hocam, şu kulaklara iğne yapılıyordu?
Akupunktur.
Neydi? Akupunktur. Buna benzer değil mi? Bunların izinleri.
Ha bak Şeyma yazmış. 21-28 Nisan haftası Ebeler Haftası hocam demiş.
Oo.
Aferin Şeyma.
<laughs> Hocanız da bir şey var mı öğretti? 21-28 Ekim mi o da?
Nisan.
Nisan. Neymiş? Evet.
Bitirebilirsin hocam.
Ebeler Haftası. Şimdi biz de bitirelim. Tamam çocuklar. Kaldığımız yeri unutmayın. Sağlık Hizmetleri Müdürlüğü'nün görevlerini biraz daha belki bir söyleriz. Sonra başka şeylere geçeriz.